Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız. <clears throat> Aşağıda ver-, verdiğim linkten hemen indirebilirsiniz Play Store üzerinden. Hemen oyun, oyunumuza girelim. Girelim. Ee, İngilizce ve Arapça dil seçeneği var. Türkçe yok maalesef. Ama İngilizceyi seçebilirsiniz. Burada <clears throat> offline ve online var. Ee, biz şimdilik offline'e girelim. Evet. Güzel bir oyun. Ta-, e, indirmenizi tavsiye ederim. <clears throat> Açılmasını bekliyoruz. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. İşte karakterimiz bu. Ee, kaydetçi olduğu için biraz donma olabilir. İşte burası bizim evimiz. İçeriği gösterelim hemen. Burada televizyon falan var. Dediğim gibi ekran kaydı olduğu için biraz donuyor. Evet, işte gösteremiyor. Hemen garajımıza da gidelim. Burada görevler de var ama görev yapmayacağım ben bu videoda. İşte ilk başta şu araba var. Bizim arabamız bu. Hemen binelim. Evet. İyi bir oyun, indirmenizi tavsiye ederim. Bu arada görevleri yapınca para geliyor. Paradan da araba alabilirsiniz. Araba dükkanında hemen burada. Hemen şöyle gelelim. Bu arada farklı kamera açıları da var. Bir dakika. Şöyle. Şu var, şu var. Ee, maalesef <clears throat> araba içinden yok. Daha o güncelleme gelmedi. Ama gelebilir. Hemen dükkana bakalım hangi arabalar var. Evet. İşte burada bir sürü araba var. Tabii para olmadığı için şu anlık alamayacağım.
Evet, görüyorsunuz. Bir dakika.
Arkadaşlar bugün
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Araba dükkanını da gösterdim. Bu arada e, karakterimiz hızlı koşma var, takla atma var, zıplama ve çömelme var. E, online yere girdiğimizde üst tarafta mesaj bölümü var. Orayı da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Burada polisler falan da var. Hemen mesela bir polis gelsin. Yani. Evet, e, sol üstte görüyorsunuz, orada bir yıldız çıktı. Tabii ne kadar suç işlerseniz o yıldızlar da artacaktır. Evet, mesela şu anda polisler arkamızda. Birazdan öleceğiz. Çünkü canımız azalıyor. İşte polisler burada. Bir şey yapıp şunların arabalarını kaçırsak. Yok. Oyun bu şekilde. Ee, mesela polisleri öldürdükten sonra silah çıkıyor burada. Silahı da buradan seçebilirsiniz. G T A beş bir tane. İsabet ederdi. Sonra ise ve öldük. Doğmamız için üç yüz para vermemiz lazım. Evet, şu an hastanedeyiz. Hastanenin önünde. Videomuz bu kadar da. Ee, linki açıklama bölümünde vereceğim. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla video için beklemede kalın. Göndereceğim yakında. Daha iyi videolar, daha güzel videolar. Kendinize iyi bakın.
Kimse seni izlemiyor.
İyi oyunlar. Görüşürüz.